Günay. Vay vay vay. Dön bakayım bir kendi etrafında. Amanin. Buyurunuz efendim. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim. Sizi böyle görünce çok daha iyi oluyorum. Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok iyiyim. Çok güzelim. Eskisine göre çok daha.
Kendini güzel mi hissediyorsun? Aynaya baktığında ne oluyor? Yani vay falan yapıyor musun?
Tabii, bay yapıyorum. Bir de hani bir on yıl önceki Günay'ım yani.
Bir konuş bakayım aynayla.
Öyle bir değişiklik var.
Evet. Ben aynayım. Bana bir konuşsana. Ne yapıyorsun sen? Aynaya baktın.
Yani ne kadar güzel diyorum, ne kadar genç görünüyorsun. Çok güzelsin. <laughs> Kendime güvenim geldi gerçekten.
Kendi güvenin niye gitmişti?
Biraz e, yani yüzümde çok fazla çökmeler başladı. Bir aile problemi yaşadık annemle alakalı. Birkaç yıldır zaten o çökmeler başladıktan sonra benim psikolojim bozulmaya başlamıştı. Bir arayış içine girdim. Tesadüfen de karşıma çıktı program. Şu an çok mutluyum gerçekten.
Ama aslında bir taraftan da başvurarak kendi için çok önemli bir şey yaptın. Çünkü hani sağlıkla ilgili problemler çok zor süreçler ve insan tabii ki çöküyor. Yani elinde olmadan çöküyor. O içindeki çöküntü dışına da yansıyor. Ama bazen de diyorum ya, dıştan böyle küçücük dokunuşlarla çok büyük ışıltılar, mutluluklar gelebiliyor. E sen mutlu oldukça hayatına daha büyük mutluluk geliyor. Yani daha değerli hissediyorum. Bilmiyorum ya, ben şahsen öyle oluyorum.
Ya kendimi daha değerli hissediyorum. Kendime daha çok değer veriyorum şu anda. Anneye baktım, daha çok saygı duyuyorum kendime. Hani yeniden hayata geldim aslında. Yeniden doğdum. Tabii bu yaştan sonra.
Yeniden doğdun.
<laughs> Çok güzel.
Yani yaştan sonra kırk beş yaş bir şey değil canım.
kırk beş yaşından sonra.
<laughs> Yani kaç yaşında hissediyorsun?
<laughs> Şu an otuz otuz beş.
İyiymiş.
Evet.
Vallahi sizi çok kıskanmaya başladım. Yani bundan sonraki programda bir anda aday olarak beni görebilirsiniz diye düşünüyorum. Vallahi oraya doğru gidiyoruz yani, ben size söyleyeyim. Peki bu çöküntü yaşadım diyorsun ya, o senin hayatını e, yani kötü hissetmek dışında nasıl etkiledi? Geceleri mesela uyuyabiliyor muydun?
Desteğimi aldıktan sonra mışıl mışıl uyuyorum bebekler gibi.
E tabii güne de o zaman iyi başlıyorsun zaten, yüzün de ışıldıyor. Her şey birbirine bağlı aslında. Ya ben seni çok iyi gördüm. Bundan sonrası için bir hayalin var mı?
Ya daha çok kendime güveniyorum.
Evleneceğim dermiş mesela şimdi.
<laughs>
Bak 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 nereye götürüyorum konuyu, nereye?
Olabilir, neden olmasın? Evlenebilirim. Daha kendime güvenen biriyim artık. Hani zayıflamaya da başladım. Olabilir, neden olmasın?
Daha güzel giyinirim diyorsun.
Tabii belki bir ruh eşim falan gelecektir. Çağırıyorum zaten ben.
Öyle mi?
Tabii.
Ruh eşini çağırırken tabii dış güzellik yanı sıra işin de böyle toparlan, rahat da uyuyorsun artık, gelir. Uykuya yatarken çağırsan <laughs> bakar mısın?
<laughs> Öyle yapıyorum meditasyonlarla. <laughs>
Valla gözün içi görünce ben çok mutlu oluyorum. Çünkü bu bir yolculuk sonuçta. Ve diyorum ya hep anonslarımda da söylüyorum. Küçücük dokunuşlarla büyük ışıltılar gelebiliyor. Önce güzellik içte başlıyor. Yani dolayısıyla çok mutlu oldum sizi böyle görünce.
Bundan sonra hayatında daha da mutluluklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Cesaretinden dolayı da seni tebrik ediyorum. Yani e, bazı insanlar o çöküntüyle de beslenebiliyorlar. Hayatlarına devam edebiliyorlar. Niye benim başıma geldi bunlar diyorlar. Ama bak böyle güzel şeylerde bir adım attığında karşı insanlar çıkıyor ve e, senin başına çok güzel şeyler de gelebiliyor.
Ya ben zaten hani öyle çöküntüye düşecek biri değilim aslında. Çok pozitiftim. Dediğim gibi yaşadığımız sıkıntılarla alakalı bir çöküntüydü o. Yani çabuk topladım. Bu da çok büyük bir yardımcı oldu bana. İnanılmaz mutluyum. Ve çok iyi hissediyorum şu an kendimi.
Vay be diyorum sana o zaman.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Mutluluklar diliyorum. Ve, ve, ve Gençlik Rüzgarı her hafta yeni bir hayata dokunarak esmeye devam edecek. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.